Herkese merhaba alfalar, betalar ve sayın seyirciler. Bugün sizlerle beraber Skibidi Tuvalet Tower Defense serimizin yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar önceki bölüm bildiğiniz gibi önceki bölüm bildiğiniz gibi geri dönüş şerefine bir maç yapmıştık ve orada bitirmiştik. Hem size yeni özelliklerinin birkaçını göstermiştim. Yani yeni lobinin yeni özelliklerini, yeni eventlerini birkaçını göstermiştim. Bugün ise arkadaşlar önceki videoda dediğim gibi yumurta bulacağız. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş tane, burada da beş tane, buradan da beş tane. Yani toplamda on tane, pardon ne on tanesi, on beş tane yumurta var. Yalnız arkadaşlar ben video öncesi e, videomu kontrol ettim. E, harita yani deserte savaşırken glitch egg olmuş. Hmm, bu nasıl olmuş ben anlayamadım. Ama olmuş bir şekilde, nasıl olduğu hakkında gram bir fikrim yok. Ve bu arada bir şey fark ettim arkadaşlar. Fark ettiniz bilmiyorum ama bu Easter Event'in yumurtası ile bunun yumurtası aynı. <laughs> Neyse pek takmayalım bu konuya biz. Bugün ise arkadaşlar geri kalan bütün yumurtaları bulacağız. Ve şu gördüğünüz üç ödülü alacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Öncelikle ben şunu bir alayım. Ne veriyor? beş lakmuz. Okey. Severim öyle şeyler. Şimdi öncelikle Hiding in a bush diyor. Çimde saklan. Çimde saklanıyor diyor. Ee, Endless moda bak diyor. Galiba şuna bakacağız. Red Stripe diye bir şey var. Neyse arkadaşlar biz bir aramaya başlayalım. Buluruz nasıl olsa. Bakalım neredeymiş. Aha gördüm. Aha şurada da gördüm. Ne bu? Blue Stripe. Tamam. Şurada gördüm. Tamamdır. İki tane bulduk şu anda arkadaşlar. Yine ne diyordu? Red Stripes. Tamam. O nerede acaba ya Red Stripes? Allah dur. Nereye gidiyorum ben? Nerede ya bu? Aa gördüm. Tamam. Bunu da bulduk. Bir, bir şey şimdi saklanıyor olanı kaldı. Nerede ki o? Çimen dediğine göre yeşillik bir yerde olması lazım. Yani işte çimenin bir yerde olması lazım da burada çim, çimen görmüyorum ben. Ne çimeni bu? Ne çimeni kastediyor acaba? Arkadaşlar bir şöyle araştıralım bakalım neredeymiş.
E, burada çimen yok. Nerede oğlum bu? Şu post office binasının arkasında falan mı yoksa? Dur bakalım. Yo. Buradan zaten geçemiyoruz. Nerede oğlum bu o zaman? Lan acaba çimen dedi şu ağaçlar mı kastediyor? Dur bakayım. Bence ağaçları kastediyor. Burası kaktüs, bu değil. Aa, şurası. Aha arkadaşlar bakın neredeymiş. Aga ben bunu nasıl göreyim? Zar zor gördüm bak. Parıltısından anladım. Bakın arkadaşlar bu. Burada. Aga. <laughs> Bence en zoru buydu. Neyse. Şimdi lobinin kısımlarını, lobideki bütün yumurtaları bulduk ve tamamladık. Şimdi sıra Trading Plaza'da. Gidelim bakalım Trading Plaza. Ay dilim dönmüyor. Trading Plaza'ya. Heh. Şimdi. Ha bu arada arkadaşlar Trading Plaza demişken önceki videodan sonra ben bir şey aldım. Ee, marketten Market Pla- Plaza'dan şey aldım. Neyi? Kule. Kule aldım. Bugün onu dinleyeceğiz. Onu deneyeceğiz. Şunları ben koyayım. beş elmas aldım. Bu arada. beş elmas gitti. beş elmasım gitti. Tamam. Şimdi Allah dur. Oyun kasıyor. Ha. Şimdi öncelikle ne yapmamız gerekiyormuş? Bu ne ya? Arkadaşlar galiba şey diyor burada. üç kere Manfesman Manfesman yazıyor. Dur bakalım öyle mi? Manfesman. Tamam. Manfesman. Manfesman. Aa vallahi öyle lan. Ana yumurta verdi bize. Okey. Kırmızı bina diyor. Market plazanın arkası yanı diyor. Kırmızı bina bir ebu var. Zaten arkadaşlar önceki videonun sonunda bu Glass'ı burada bulmuştuk. Aa burada. Tamam. Bir de marketin yanında dedi. Aha gördüm, marketin yanı burası zaten. Tamamdır. Başka var mı? Ha bu. Altın yumurta. Complete a trade mi? Ha, trade, trade yapmamızı istiyor. Anladım. Onu sonra yaparız o zaman biz. Sonra iki yumurta kaldı. Şunu da alalım. Şey.
Şimdi ne demişti bize? Trade yap dedi. Tamam. Hemen şöyle. Ha, yapamayız, ben banladım çünkü. Heh. Tamam. Okey. Aga bak sana şunu versem. Kabul eder misin? Aferin. Herhalde biz vererek de yapabiliyorsun, değil mi? Evet öyle. Zaten arkadaşlar o kuleyi zaten bir işe yaramaz, o yüzden verdim. Tamam şimdi. Tuvalet City ve Tuvalet Fortress'ta bulmamızı istiyor. Çöldekini bulduk zaten. Tamam. Tuvalet Fortress dedi de arkadaşlar galiba büyük ihtimalle şu Atlas Mod'daki haritayı kastediyor. Çünkü çünkü burada pek bir şey görmüyorum ben. Tuvalet Fortress haritası görmüyorum. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar yumurtalar bulacağım. Sonra ondan sonra videoyu bitireceğim. Çünkü bu video sadece şey videosu. Yumurtaları bulma videosu. Bu kuleyi de öteki videoda deneyeceğiz. Evet. Bu video yumurtaları bulma videosu. Şimdi neredeymiş bakalım. Aha, gözümün önündeymiş, tamam. Tamam arkadaşlar. Bununki ilk bu, bu haritanınkini bulduk. Ben şimdi bu tuvalet for tuvalet Fortress'ı bulayım. Ondan sonra geliyor. Hemen geliyor. Evet arkadaşlar, videoyu geri açtım. Tuvalet Fortress bulmuş. Yani Endless Mod haritası. Bir girelim bakalım. Endless Mod'un hem haritasını görmüş oluruz. Yok oynamayacağız da. Dur bakalım nasıl bir şeymiş. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, Endless Mod'un haritası böyle. Boşlukla oluşuyor. <laughs> Aga ne oluyor? Heh. Tamam. Şimdi. Vay. Oo, havalıymış lan mekan. Harita bayağı bir uzun. Bayağı bir lavlı. Bayağı da bir ahtapot var. Evet. Şimdi şunu bir açalım. Şimdi. Bakalım neredeymiş bu. Yalnız bakma ekledi. Böyle kırmızı bir şey olması lazım. Da. E burada bir şey yok. Ne yapacağız? Aga burada bir şey yok. Vallahi bir şey yok. Aga sen ciddi misin? Arkadaşlar nerede bu? Göreniniz var mı?
Arkadaşlar ben bu yumurtayı göremedim pek. Ben bu şunu bulayım, geliyorum. Hemen geliyorum. Hayda arkadaşlar, yumurtayı buldum da bakın neredeymiş. Ta cehennemin dibinde, bakın ta nerede, bak ta orada. Oğlum bunu oradan ben nasıl gördüm lan? Oha. Yalnız arkadaşlar soru şu, biz oraya nasıl çıkacağız? Şuradan bir yerden çıkılabiliyor mu? Çıkılabiliyor mu acaba? Bakın. Yok canım, buradan nasıl çıkacak? Bakayım. Ha, şuradan çıkarız biz de mantıken. Dur. Şöyle. Çıkamıyor mu? Çık. Çıksana. He, çıkıyorlarmış. Tamam. Ya Allah seni kahretmesin. Öf. Şunu şöyle Allah seni ya. Aga nasıl çıkamıyoruz biz ya? Dur. Şöyle sakin ol. Tamam. Şöyle. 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 Ha, böyle yerler varmış. Çıkılıyormuş. Şöyle. Tabii ben usta bir parkurcu olduğum için. Hop. Şöyle gitsek. Şöyle yavaştan yavaştan. Aha. Yumurtayı almış bulunmaktayız. Oh. Tamamdır. Arkadaşlar o zaman bu sefer de kapanışı bu yeni haritamızda bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Tuvaletlerle beraber videoyu bitiriyoruz. Bütün yumurtaları bulduk. Aa, bir saniye lan. Başarım almayı unuttuk. Dur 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 dur. Ama yok, ama neyse ya. Video video sonrası ben o başarımı alırım arkadaşlar. Zaten gördünüz ödülünü. Daha fazla video için alttan kanala abone olmayı, like atmayı beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda ve bölümlerde görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.